Başka bir ayet-i kerimede de Allah'ı çokça zikredin deyince o zaman oturuyor bir kimse. Hani oturuyor derken yapabileceği bir şey kalmıyor. Yani e, kaçabileceği bir yer de yok. Yani sen bu sefer hatta uyurken dahi uyumazdan önce Allah'ı zikrederken uyuyacak. O kimse uyandığı esnada yine Allah'ı zikredecek. Uyurken Allah'ı zikrederekten uya-, uyudu ve uyandığında da Allah hatırına geldi, zikretti. O kimse o uyuduğu zaman da zikrullah'a geçti. Yani uyuduğu zaman da zikrullah'a geçti. Ve o esnada o kimse uyandı, Allah'ı zikretti. Eğer ki diyor onun bir muradı var, onun bir dileği var, onun bir isteği var, onun bir diyor çıkmazı var. O esnada diyor Allah'a dua etmiş olsa Cenab-ı Hak onun duasını reddetmez, geri çevirmez diyor. O çünkü hani uyanır uyanmaz Allah onun hatırına geldi, Allah'ı zikretti. Öyle olunca o kimsenin ne muradı varsa, ne isteği varsa veya neyi o kimse neden zorlandıysa ona dua etse Cenab-ı Hak onun duasını kabul ediyor.